Emet Belediye Başkanlığı'nın e, haksız yere kapattığı ruhsatlı iş yerimiz Eskişehir ikinci İdare Mahkemesi tarafından vermiş olduğumuz dilekçenin akabinde anında yürütmenin durdurulması kararı verilmiş. Ancak yürütme durdurma kararını belediyeye tebliğ ettiğimiz halde kabul edilmemiş, postadan gelmesi beklenmiş ve resmi tebligat yirmi sekiz on bir iki bin on dört tarihinde yapılmasına rağmen bir on iki iki bin on dört tarihine kadar beklenilmiş ve daha fazla zarar etmemize sebebiyet verilmiştir. Bu yapılan adaletsizliği protesto ediyoruz. Belediyeler halk için vardır, halkın hizmetinde olmak için vardır, vatandaşın işini kolaylaştırmak için vardır. Ne yazık ki Başbakanımızın talimatları hilafına Emet Belediyesi, ben devletim, gücümü göstereceğim, ruhsatlı iş yerlerini de kapatırım, bize biat etmeyen herkese zulmederiz anlayışıyla hareket etmiş ve iş yerimizi kapatmıştır. Fakat bu haksızlık Eskişehir İdare Mahkemesi'nden dönmüş ve bu haksızlık uygulamaya son verilmiştir. Yaşasın adalet, yaşasın hakimler. İyi ki memleketimizde hakimler var.